Evet. Bir vatandaş da baba çık baba, burada durulmaz baba evler. Vatandaş ısrarla evini terk etmemek, korumak istiyor ama duman var. Kent Konseyi Başkanı Alp Kubilay Fırat ve arkadaşları da ikna ettiler. Evini bırakmak istemiyor. Haklı ama burası cehennem yeri gibi. Halit Başkanım. Halit Başkanım. Oh, benim kondisyon bitti. Başkanım. Allah razı olsun. Bir de benim şeye yorum yazmışlar da A77'de çocuk kaldı diye.
Ah. Abi sizin yorumdan sonra oraya koştuk. Tabii öncesinde burayı biz sağ olsun birimlerimiz tahliye etti. Ama daha sonra kalan var mı diye diğer arkadaşlarla hep evleri gezdik. A77'ye baktık.
Yok değil mi?
Sadece orada bir vatandaş benim evimde de kendi evini kuruyormuş. Az önce de bir vatandaşımız dedi ki babamı ikna edemiyorum. Polisim deyip onu çıkartabilir misiniz dedi. Biz de kusura bakmasın vatandaşlarımız ama polis diye numara yaptık. Vatandaşımızı çıkarttık. Şu an Çamlıbel sitesinde kimse kalmadı. Ancak ne olursa olsun valilik koordinasyonunda söylenenlere uyulması lazım. Bakın vatandaşlarımızı buradan çıkartamıyoruz. Vatandaşlarımız şunu bilmeli ki candan hiçbir şey sağlıktan daha önemli değildir. Mal mülk yerine gelir ama sağlık gitti bir daha yerine gelmez.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun Alp Başkanım. Evet. Can pazarı yaşıyoruz burada. Vatandaş evini terk etmemekte ısrar ediyor. Ama benim yorumları ben görmedim ama A77'de bir çocuk kaldı diye yazmışlardı. Kontrol edildi. Çocuk yok. Birine ulaşılmıyormuş. Nerede? Nerede? Var mı itfaiye? Halit Başkan! Bir itfaiye!
Çatı yanıyor, hepsi yanacak.
Eyvah!
Patlıyor bir de, yanmayı bile patlıyor.
İçeride biri var mı?
Yok, kimse yok ama yanıyor.
Evet.
Bu tarafa bir tane itfaiye.
Evet, ben hemen göndereyim.
Evin çatısı çok fena yanıyor bir de. İtfaiye, patlama var.
İtfaiye, itfaiye, patlama var evde.
Yönlendirsin, bekliyorum ben burada. Tamam, bekliyorum.
Evet, jandarma arkadaş orada bekliyor. Su var mı be? Allah razı olsun.